Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte bu güzel gülü yapacağız. elli tane zincir çekelim. İpimizi tığımızın üzerine aldık. Dördüncüye batıyoruz. üç çekiyoruz. İpimizi tığımızın üzerine alıp aynı yere batıp iki defa da çıkıyoruz. Hiç zincir çekmeden buraya batıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. Tekrar üç çekiyoruz. İpimizi tığımızın üzerine aldık. Tekrar dördüncüye batıyoruz. İki defa da çıkıyoruz. üç çekiyoruz. Aynı yere batıp iki defa da çıkıyoruz. İpimizi tığımızın üzerine aldık. Yine dördüncüye battık. İki defa da çıktık. üç zincir çektik. Yine tığımızı ipimizin üzerine aldık. Aynı yere battık. İki defa da çıktık. Bu şekilde bu elli zinciri bitiriyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Geriye dönüyoruz. Bir sık iğne batıyoruz. Tekrar bir zincir çekip ipimizi tığımızın üzerine alıp İki defa da çıkıyoruz. on defa bu şekilde dolduruyoruz. Sonra buraya batıyoruz bir sık iğne. Karşıya atlıyoruz. Bir sık iğne yapıp bir zincir çekip tekrar on kere dolduruyoruz. dokuz, on. Tekrar buraya battık. Karşıya atladık. Bir zincir çekip on kere dolduralım tekrar. İpimizi tığımızın üzerine alıp iki defa da çıkıyoruz. Bu şekilde on defa dolduruyoruz. Bitti. İpimizi uzun kestim. İğnemizi ipe taktım. Şimdi uç kısmı tutuyoruz. Ufak ufak bu şekilde çeviriyoruz.
Yapraklarını iki ucunu aynı yere denk getirmemeye çalışın. Mesela bu iki yaprak arasına geldiği zaman daha güzel duruyor. Bu şekilde ayarlamaya çalışın. Sonra arkayı çevirin. Bu şekilde kaymaması için bir gidin. Sonra yanına batın. Bu tarafa çıkın. Sonra tekrar yanına. Bu şekilde yaparsanız hepsi tutar. O zaman yapraklar aralardan kaçmaz. Gülümüz hazır.